Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk tarifim var arkadaşlar. Şöyle tüm bir tavuk kullanıyorum. Tavuğumu ben önce şimdi parçalara ayırayım. Çok lezzetli bir tarif olacak. Tandırda pişirmiş gibi ocakta, fırın falan kullanmayacağız. Ocakta yapacağız. Ama çok lezzetli olacak. Sizlere garanti veriyorum ve hemen tavuğumu parçalamaya geçiyorum. İsterseniz parçalanmış tavuk da alabilirsiniz. Kasabınıza da parçalatabilirsiniz. Şu kalın kısımlarını ortalarından şöyle çentikleyelim ki arkadaşlar şey baharatlarımızı güzel alsın içerisine, pişmesi de daha kolay olsun. Ayırmıyorum ama şöyle çentikler atıyorum ve bu şekilde tavuğumu parçalama işlemini bitirdim. Bir güzel de yıkayacağım. Yemeğimi yapacağım tencereye tavuklarımı alıyorum. Şöyle önce tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığından az tuz ilavesi yaptım. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kekik ilavesi yapıyorum. Ve iki tane iki diş sarımsak rendeliyorum. Lezzetini artıralım. Tavukların derilerini almadım çünkü deri, deri yemeğimize çok lezzet verecek arkadaşlar. Sevmeyenler yerken derilerini alabilirler ama pişirirken sizlere tavsiyem mutlaka derisiyle pişirin. İnanın çok lezzetli olur. Evet, sarımsaklarımı ilave ettikten sonra şöyle bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum ve yağ ilave ediyorum. Şöyle yarım çay bardağı kadar yağ gezdiriyorum ve elimle bir güzel harmanlayacağım. Dilerseniz eldiven de takabilirsiniz ama bu tür yemeklerde elinizin lezzeti geçsin. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Patates ilave ediyorum arkadaşlar. Patateslerim küçük olduğu için dört beş tane doğradım. Bakın böyle iri iri elma dilimi şeklinde doğradım. Patateslerimi de ilave ediyorum. Patateslerle beraber de güzel karıştıracağım ki aynı baharat patateslerimize de geçsin. Sosumuz şöyle güzelce Evet, şimdi düzeltme yapıyorum. Şöyle etlerimizin tenceremizin tabanına gelmesine özen gösteriyorum. Yerleştiriyorum ve patatesler sonra karıştırdığımız zaman onlar da kızaracaktır. Patatesler de şöyle üste gelebilirler. Üzerine bir tane de küçük küçük halkalar halinde soğan doğradım. Kapağını kapatıyorum ve kapağını hiç açmadan yemeğimi kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Yemeğimizi kontrol edelim. İnanın hiç açmadım arkadaşlar. Kısık ateşte kendi halinde pişti. Buhara maruz kaldık ve şöyle çatalımı bandıracağım arkadaşlar ama buharın gitmesini bekliyorum. İnanın lokum gibi oldu. Oradan anlaşılıyor mu bilmiyorum ama gerçekten lokum. Bakın patatese bakın. Et şöyle bir etinden de alacağım ve sizlere de nasıl bakın. Gerçekten lokum gibi derler ya, o şekilde bir yemek oldu. Hiç karıştırmadım. Bakın su da koymadık. Kendi suyuyla verdi. Hala da suyu var. Ama çok da güzel yumuşadılar, piştiler. Ben ocağımı kapatacağım ve bu şekilde yemeğimi dinlenmeye alacağım. Sizler de deneyin, inanın memnun kalacaksınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, takipte kalın.